Arkadaşlar uzundur sizlere Battleroyale atıp duruyorum ama dedim bir de yine böyle bir multiplayer oynayalım. Multiplayer videosu çekip sizlere atalım. Warzone Mobile'de multiplayer oynuyoruz arkadaşlar. Beğenilerinizi alırım. Scrapyard, Scrapyard nasıl okunur bilmiyorum. Böyle bir harita arkadaşlar. Herhalde hurdalık olsa gerek bunun ismi. Emin değilim bu harita için. Ama e, benim aslında şu anda e, Warzone'daki en sevdiğim şey E, Team Deathmatch haritası arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim. Oha, bir dakika, o neydi lan o silah? Lan ben beni başkası olarak gösterdi bir an. Oğlum <laughs> bir an benim elime başka bir silah geldi gibi oldu. Bilmiyorum. Niye öyle oldu? Nerede? Şuraya koyayım. Oğlum nerede bunlar? Allah! Bir dakika. Neredesiniz lan? Oğlum burada. Oo, roket atar Ramazan. Ulan aslında görünce kaçmam lazımdı. Hemen şey yapmamam lazımdı ama neyse tamam, sıkıntı yok. Çok eğlenceli. Oha! Vay! Vay enayi! Orada pusmuş. Ama ben de onu vurdum. Lan pusucuya bak sen. Oğlum bu Team Deathmatch lan, niye pusuyorsun? What? What? Abi. <laughs> Ulan nereden yediğimi anlayamıyorum. Şuraya koyayım. Burada. What? Oğlum niye kesiyorsun şeyi ya? Nedir onun ismi? Dürbünü niye kapattın otomatik? Dürbünü otomatik kapattı ya, çok enteresan. Lan oğlum ateş edemedim. Tamam, birini şeyle aldım herhalde. Tuzaklı mayınla. Ah be, yapma be. Ulan şu eğimimi bir ayarlayamadım ha. Vallahi şu lan benim normalde burada bayağı kill almam lazımdı. Şöyle şuradan bir bakayım. Buradan keklik gelebilir. Keklik gelebilir ama şuradan da gelebilir. Lan bu bizden.
Tomá, la comiste.
Allah oğlum nereden sıktın da vurdun? O nasıl gördü lan gel? What? O nasıl bir şey lan, milisaniye ile mi alakalı acaba? O ya yok abi, yemin ediyorum milisaniye ile alakalı. Adamlar bizi bilmiyorum gördüğü gibi yani bu kadar olmaz. Şunu koy gene buraya. Koy buraya koy.
Arkadan gelecek. Abi dürbünü aç artık.
Friendly U A V online.
Dürbünü aç.
Cayó.
Lan bu ne oluyor ya, oyuna bir şeyler oluyor.
Enemy's gaining ground.
Oha.
Push them back.
Yemin ediyorum oyuna bir şeyler oluyor abi. İstemediğim şeyler yapıyor oyun. Ne dürbünü açıyor, ne koşmak istediğimde koşuyor, ne dönmek istediğimde dönüyor.
The lead is ours.
Hadi neredesiniz? Burada. Aha lan bu bize. Pardon. Pardon dayı oğlum, pardon.
Estoy recargando.
Neredesin? Hayır, ben buradan atlamak istemedim oğlum. Otomatik atlama olayını bir kapatmam lazım. Neredesiniz? Hadi ateş etsene ya. Abi ne oluyor ama ya? Ya yeter bak, kaç kere adamlarla karşı karşıyayım. İstediğimde ateş etmiyor. Ne oluyor ya?
The enemy's taking the lead.
Niye böyle oluyor? Vallahi billahi. Bıktım, yıldım.
No, qué embole.
Dürbün. Dürbün çok geçsin dürbün ya. Lan ben tuşlara mı basamıyorum diyeceğim de koca koca tuş ayarladım be kardeşim ya. Koca koca tuş ayarladım. Hayır atlama işte, ben bunu istemiyorum ki. Niye atlıyorsun?
We've taken the lead.
No, qué embole.
The lead is ours.
Último cargador.
<laughs> Orada ne geziyorsun oğlum?
U A V ready for task.
No, me dejó. No, qué cagada.
Ne? Hayır, hayır. O tam tabancaya geçti arkadaşlar, idare edin. Oğlum benim burada var ya arkadaşlar. Lan bu ne? Oğlum nerede? Ya bunlar nereden çıkıyor abi?
We've got them on the run. Keep it up.
Vallahi o şey mühimmat şeyini dokunmadım ya. Ya benim şu tuşlara bir ayar çekmem lazım abi. Böyle olmaz. Çok saçmalıyor.
Yok abi, dürbün mürbün, yemin ediyorum arkadaşlar ayar çekmem lazım. Elimin altında değiller gibi sanki.
Mission complete. Solid work.
Dokunuyorum ateş etmiyor. Dürbün açmaya çalışıyorum açmıyor. Bir tuhaflık var. Ama yine de oynamaya çalıştım buna rağmen. Bakayım kaç leş aldık. Yani gerçekten şu an hiç yapmak istediğim hiçbir şeyi yapamadım. Çok daha fazla kill alacakken al on üç leş almışım. Çok daha fazla alabilirdim. İstediğim gibi yapamadım maalesef arkadaşlar. Ama olsun, gene de iyi iş çıkarttığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi alırım. Yani bu konuda neler düşündüğünüzde yorumlar kısmına yazın. Hani bu Battle Royale, pardon, e, Team Deathmatch yani multiplayer haritası hoşunuza gitti mi sizin? Ben seviyorum. Aslında yeni böyle multiplayer haritaları gelse çok daha güzel olur. Ee, burada buradayken şunu da son kez hatırlatayım arkadaşlar size. Ee, oynayabilmeniz için önce V P N'le Avustralya'ya bağlanıyorsunuz. Bugünün şartlarında tabii ki. Avustralya'ya bağlandıktan sonra arkadaşlar e, oyunda sizi takıma davet eden birini, oyunu oynayan birini bulmanız lazım. Mesela burada Doktor Jackal isimli arkadaş normalde oyuna hiç kimsenin yardımı olmadan erişebiliyor. Sonra biz de bundan rica ettik, bizi takıma alır mısın diye. Bak takıma aldı beni. Kendisiyle oynama şansına sahip oluyoruz. Bu takıma aldığı için oynayabiliyoruz. Onu da söyleyebilirim arkadaşlar. Güzel. Yani bu şekilde arkadaşlar, beğenilerinizi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.